Merhabalar dostlar. Mafia 4'ün çıkışına az bir süre kala son gösterilen gameplay oyuncular tarafından bayağı tepki aldı. Haklılık sebepleri var. Oyunun ilk gösteriminde öyle bir sinematik görsel yayınlandı ki bu da oyunun aynı bu şekilde çıkacağını düşünmemize neden oldu. Tabii firma büyük, Mafya isminin de bir ağırlığı var. Bu da doğal olarak beklentiyi daha çok arttırıyor. Ben Mafia 1'i hiç oynamadım. Mafia 2 ve 3'ü oynadım. İkinci oyun harika bir oyundu. Ülkemizde de bayağı sevilen bir işti. Hatırladığım kadarıyla ana karakterimiz Vito'ydu. Soygundan tacize, hapishaneden mekan basmaya. Hikaye anlatımı bayağı güzeldi. Mafia 3 ise sıradan ve sevilmeyen oyun olarak kaldı. Banka soygunu harikaydı ve ana karakterin çok güçlü olması taşı sıksa suyunu çıkarır derler ya. Aynen öyle biriydi. Ama görevlerin çoğu aynı ve karakterimizin de sanki mafya havası yok gibiydi. Bu da oyunun özünden uzaklaşmasına neden oldu. Hayranları tarafından sevilmedi. Oynanış hissi güzel olsa da oyun süresinin uzunluğu ve görevlerin aynı olması bir yerden sonra sıkmaya başladı. Belki kısa olsa oyun süresi daha farklı olabilirdi. Mafia 4'te ise özümüze dönüyoruz dediler. Oynanış videosuna tepkiler olmasına rağmen ben oyunun harika olacağını düşünüyorum. Oyun 1900'lerin Sicilya'sında geçiyor. Eğer hikayeyi iyi şekilde bağlarlarsa, 3. oyunda yapılan hatalar yapılmazsa harika bir iş çıkacaktır. Gösterilen videoda bayağı gizli gittiğimiz anlar paylaşılmış. Umarım bu konuda abartıya kaçılmamıştır çünkü özümüze dönmek gizlilik değildir. Bıçağımızı bayağı kullanıyoruz ve bıçağımızın bir canı var. Resident Evil'da olduğu gibi. Ben Leon'dan örnek vereceğim. Leon kullandıkça bıçak kırılıyordu. Burada bileyerek canını tekrar arttırıyoruz. Ama görülen o ki sonsuz değil. Belki de bileme taşı toplamamız gerekecek. Bu da loot yapma işleminin bayağı önemli olacağı gibi görünüyor. Ya da bıçak oyunda ne kadar yer kaplayacak onu da göreceğiz. Girdiğimiz çatışmalarda silahların bayağı geri teptiğini görüyoruz. Bu da nişan almada zorlanacağımız hissi verirken at üzerinde ise aksine düşmanlarımızla çatışırken otokilit mekaniği kullanılmış. Bu da oyunun at üzerinde daha kolay olacağını gösteriyor bize. Oyunun çıkışına az kaldı. Her zaman olduğu gibi Türkçe dublaj yok. Bende de yabancı dil yok. Birileri Türkçe yama yapınca oynayacağım. Oyun fiyatı 50 dolar üzerinden satılacak, bizlere göre pahalı bu fiyatlar. Ama elimizden de başka bir şey gelmiyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Come in.
Bravery is not common in this world, Enzo. Loyalty, honor, obedience. They set a man apart from the rest. You took care of Messina, but this matter is not yet resolved.
Certo, signore.
Will you help me bring it to a close?
Of course, Don Torrisi.
You again.